Hangi gibi hocam bu?
Vallahi abi bilmiyorum ki ya.
7 model. 120 bin lira istiyorum.
Oldu mu? Sabah erken saatlerde geldik ama fiyatlar umduğumuz gibi çıkmadı. Çok yüksek. Talep de yok yani. Aracı kimse alamıyor, satamıyor. Geçen seneye oranla piyasa durgun. Niye böyle olduğunu biz de anlamıyoruz. Fiyatlar çok yüksek. Gördüğünüz pazar yeri çok doluydu. Ama şu anda yarısından fazlası boş.
Klima yok. Kliması korsan bak. 2005 dizel.
Evet.
Bu araba
Pazar gördüğünüz gibi durgun arkadaşlar. Herhangi bir şey alım satım yok. Fiyatlar yüksek. Satalım diye geldik ama satış olmuyor. Vatandaş sadece sormaya geliyor. Herhangi bir araç alım yok. Arkaya doğru geçsen işte.